kova taşıyorduk. Bir çığlık sesi duydum ben. Çalışan arkadaşım dedim ki jeneratörü durdur, ses duydum dedim. O da jeneratörü durdurdu. Bizim ekipteki arkadaşlar da durdu, kovayı durdurdu. Orada çalışan bir arkadaş dedim ki ses geliyor, oraya bir seslen dedim. O eğildi, aşağıya seslendi. Kimse var mı dedi, ben dedi iyiyim dedi. Verin beni, verin beni. Ee, verin beni. dedi? Ayda dedi ismi dedi. Açığa gel abi, açığa gel abi. Ondan sonra Aşağı daha gel abi. Gel. Herkes şey, görsün. görsün. Herkes görsün. Daha ses, daha sessiz Anladım. bir ortam olsun diye bağırdık, herkes bağırdı. Evet. Ben Ayda iyiyim ben dedi. Tamam Ayda geliyoruz dedik. Ondan sonra ekiple arkadaşlar yani kurtarmaya başladık. Yani. Çığlığını duydum ben. Konuşuyordu yani. Konuşuyordu evet. Cevap veriyordu. İsmini söyledi, iyiyim ben dedi. Ee, ondan sonra biz e, diğer arkadaşları çağırdık. Onlar kurtarma işlemine başladı. Ee, o anı İkip bize mi? biraz evet. anlatır mısınız? Lütfen o anı biz dinleyelim. Yani istiyoruz. çığlık sesi duyunca ben birden e, arkadaşlara durun hepsine dedim. Jeneratörleri durdurdu. Çalışma makineleri durdurdu. Bilmiyorum büyük bir sessizlik oldu. İsmin ne senin dedi Ayda ben dedi. İyi misin dedi iyiyim dedi arkadaş. Ondan sonra çalışma ekipleri aşağıya geldi. Biz Kadıköy Belediyesi'nin araba kurtarma ekibiyle birlikte girmiştik. Arkadaşları geri çektik Afet ekipleriyle birlikte girdiler. Çıkardı. Vücudu nasıldı? Vücudunda herhangi bir darbe. Ben sadece var elini var mıydı? gördüm. İyi sen elini salladı dedi arkadaş. Elini salladı. Ondan sonra biz <laughs> geri çekildik. Pardon bebek elini salladı. Elini salladı. İyiyim ben diye elini salladı. 3 buçuk yaşındaymış. Evet, hayda Gezgin. orada ben görmedim, bilmiyorum Ayda yaşını. Gezgin. Ee, Gezgin. Şey evet. Ayda Gezgin. O konuda bir bilgim yok. Başka var mıydı en kaza? Onun olduğu bölgeye yakın o bir yerde. O konuda bir bilgim yok. Biz geri çekildik. Sesini duyduktan sonra hafı ekipleri yedi, biz geri, geri çekildik. O konuda onu bilmiyorum. Biraz daha dinleyelim sizden o anı lütfen. Yani Biraz şu an Türkiye... Buraya. Yani e, Aa, doğru i̇lk etapta bakıyorum. çığlık sesini duydum. Arkadaşlara dedim çalışmayı Gerçekten, durdurun yani. ya çığlık sesi geliyor. E, e, jeneratör çalışıyordu yanı başımızda, jeneratörü durdurduk. Hocam, e, e, çok sesli bir ortamdı. Tamamen sessiz sağlandı. Arkadaşlara dedim ses geliyor oradan. Arkadaş eğildi, kimse var mı dedi. İyiyim ben dedi. Daha sonra ismin ne senin dedi, Ayda dedi. E, Ayda iyi misin, i̇yi, sen elini salla dedi. Elini böyle çıkarttı salladı. Neyse İyiyim diye. Yani biz oradan yani e, sonra... AFAD ekipleri girince geri çekildik tam süreyi bilmiyorum oradaki süreyi. Kaç İlk sesi ne Hiç zaman Hiç yaşını bilmiyorum. Yaşı... Ee, serum falan takıldı mı orada? Biz geri çekildik ondan sonra. İlk daha siz daha Sesini duydum ben. İlk sesini duydum. Ne diyordu bir çığlık mı atıyordu? İlk böyle. çığlığını duydum ben. Daha sonra arkadaşlara söyledim. İsmini sordu. Ee, Ayda ben iyiyim dedi. İyiysen elini sallayabilir misin? Sallayabilir misin dedi. Elini aldırdı salladı. Peki böyle. nerede bulundu? Tam olarak neredeydi? Yaşam üçgeninde miydi? Yaşam üçgeninde çamaşır mak şey bulaşık makinesi vardı. Bulaşık makinesini gördüm. Bulaşık makinesinin arasındaydı. Elini salladı. Sadece orayı gördüm. Bir saniye. Bir saniye Bir saniye.

öyle Arkadaşlar sakin olun. Allah Yaşıyor canavar